Bu hafta sezgiselliği, mantığı ve gerçekçiliği bir arada deneyimleyeceğimiz bir hafta olacak. Jüpiter ve Merkür'ün getirdiğini Satürn kalıcı ve uzun vadeli yapacak. Akrep Merkür'ü bilgiyi yüzeyde bırakmaz. Gizli kapaklı konuları açığa çıkarır. Bir süredir çözmekte ve anlamakta zorlandığınız konular bir anda çözülebilir. Akrep ve yengeçler bu hafta insanların adeta kafa emarını çekersiniz. Niyetlerini, düşüncelerini okursunuz. Bu hafta genel olarak anlaşmalar, sözleşmeler, alım-satım işleri hareketlenir. Aklınızda küçük de olsa fikirler varsa bunu projeye dönüştürecek adımlar atın. Eğitim almak. Eğitim vermek için zaman kalitesi çok iyi, Satürn de eşlik ediyor olacak Merkür ve Jüpiter'e başlattığınız her şey uzun vadede kalıcı olacak ve fayda sağlayacaktır. Bu hafta sınava mülakata girecek olanlar iyi hazırlandıysanız başarı yolda geliyor. Jüpiter destek, şans ve iyilik getirir. Merkür de iletişimdir. Salıdan pazar gününe kadar tanıdıklarınız aracılığıyla fırsatlar gelebilir. Bu bir öğretmen, danışman, doktor, yol gösteren biri veya işinizi çözecek kişi olabilir. Güzel haberler alabilirsiniz. Başvurulardan, görüşmelerden, sunumlardan, sosyal medya işlerinden olumlu dönüşler alabilirsiniz. Zira bu hafta içerik üreticileri için oldukça verimli. Natal horoskopta yükseleni Güneşi ayı. yirmi dokuz derece. Yengeç, akrep, balık olanlar, hadi iyisiniz, gökyüzü bu haftada size çalışıyor. Boğa, Başak, Oğlaklar iş durumunuz, günlük koşturmalarınızla ilgili siz de destek alıyorsunuz bu enerjiden. Koç, Aslan, Yay temponuzu düşürün, yavaşlayın. İkizler, Terazi ve Kovalar sizin için sabretmenizi gerektiren bir atmosfer var.
Sizler bu hafta var.
Mantıkla duygu arasında sıkışabilirsiniz. Zihinsel dağınıklık hata yapmanıza neden olabilir. Önemli bir karar vermeyin bu hafta. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki keşiflerde görüşmek üzere. Sevgiyle, ışıkla kalın dostlar.